Belli bir ana omurgasının gerçekleşmesini inşallah temenni ediyor, dua ediyoruz yani.
Çok teşekkürler başkanım. Şimdi Sayın Vekilimize dönmek istiyorum. AK Parti Niğde Milletvekili Profesör Doktor Cevahir Uzkurt hocamız. Hocam siz tabii kariyerinizde aynı zamanda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Bilim ve Teknoloji Genel Müdürlüğü, Müsteşar Yardımcılığı, TÜBİTAK Bilim Kurulu üyeliği, KGF Başkan Vekilliği, KOSGEB Başkanlığı ve son olarak da YÖK Başkan Vekilliği yaptınız. Bürokrasi tarafında da çok önemli deneyimler elde ettiniz. Ve girişimciliğe değen aslında çok önemli işler başardınız bu süreçte. Biz de sektörde zaten sizlerle beraber de işbirliği halinde Girişimci İş Adamları Vakfı'nda da önemli hizmetler Türkiye için gerçekleştirdik. Şimdi son olarak sizinle tabii milletvekili adayı olarak yayına bağlanmıştık yaklaşık bir ay önce. Şimdi milletvekili olarak sizi mecliste görmek bizi tabii ki çok memnun ediyor. Tekrar ben tebrik etmek istiyorum ve memnuniyetimizi de ifade etmek istiyorum. İnşallah hem teknoloji hem girişimcilik hem ticaret alanında meclis çatısında çok daha aktif görevleriniz olur. Biz de sektör olarak elimizden gelen her türlü desteği hem size hem ülkemiz adına vermeye hazırız. Şimdi sorumu yöneltmek istiyorum size. Girişimciler için en kritik gördüğünüz konu nedir? Girişimlerin başarılı olabilmesi ve yeni girişimlerin kısa sürede büyümesi için öncelikli olarak neler yapılması gerekir? Buyurun, söz sizde vekilim.